Ergün Diler Takvim Gazetesi. Sigorta. Türkiye tansiyonlu bir ülke. Uzun zamandır da böyle. Son yıllara bakın. Değişimin kapısının çalmadığı kurum kaldı mı? Ordu, MİT, Hariciye, siyasi partiler, bankalar, NATO. Pek çok adreste öteden beri gelen değişim vardı zaten. Siyaseten bakıldığında bu C H P'de iki bin onda başladı. Bir iki yıl sonra da buna AK Parti katıldı. Sonra M H P gündeme geldi. Meral Hanım M H P'nin içinde tutulamayıp dışarı itildi. Gitti partisini kurdu. Gelinen noktada iki kulvarlı, iki frekanslı bir yapı meydana geldi. Başkanlık sisteminin olmazsa olmazı buydu. Ve bir el yavaş yavaş sistemi kurmak için sahnede hep oluyordu. İsimlere, olaylara girmek istemiyorum. Kırmak, dökmek gibi bir niyetim yok. Bu nedenle kurgunun anlaşılması önemli ve değerli buluyorum. Çok kişi yazdı çizdi. Ancak yeteri kadar doyurucu olan bir izah görmedim. Sinan Ateş suikastinden söz ediyorum. Genç bir ülkücü güpegündüz öldürülüyor ve haliyle bu camiada büyük yankı buluyordu. Tepkilerin ve suçlamaların ardı arkası kesilmiyordu. Ve bu durmayacaktı. Günler sonra Devlet Bey çıktı, konuştu. Ümit Özdağ'a kadar giden hatta sert ifadeler kullandı. Bence herkesin aklını karıştıracak kadar söz vardı. Peki gerçekte ne oluyordu? Kim ne istiyordu? Ne hedefleniyordu? Gelin bunlara cevap arayalım birlikte. Başkanlık sistemi geldiği zaman ülkedeki siyasetin iki ana gövdeden oluşması şarttır. Öyle de olması için start verildi zaten. iki bin onda C H P, rejimin bel kemiği olan parti kasetle işe başladı. Deniz Bey tasfiye edildi. Bir anda dönemin hürriyeti tarafından pompalanan Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'nin lideri oluverdi. Kemal Bey hamlelerini zamana yaydığı için çok kişi gözden kaçırsa da C H P'yi bambaşka bir parti haline getiriyordu. Resmi ideolojinin sözcüsü olan katı yüzü giriyordu. Her kesime ulaşmaya çalışan başka bir oluşum haline geliyordu. Tehdit sıralaması değişti. Sonra küresel tabanlı operasyonlarla AK Parti hedef oldu. Erdoğan yine saldırı altındaydı. O da kendini korumak istedi ve bunu büyük başarıyla yaptı. Hem kendini hem partisini ayakta tutarken koordinatlar değişti. İçinde kendisine karşı olduğunu öğrendiği isimlerle yollarını ayırdı. AK Parti kendi partisi haline geldi.
İçeride ve dışarıda yaşanılan türbülans neticesinde M H P ile yan yana oluverdi. Omuz omuza mücadeleye giriştiler. Güvenlikçi kanat diye tabir edilen bu ekol, neoliberal ekolle her konuda çatışmaktaydı. Son günlerde yirmi sekiz Şubat tekrar konuşulur oldu. Herkesin bildiği gibi önceden derin devlet askeriydi. Askerin tasarrufu siyaset sahnesinde görülürdü. AK Parti ile bu değişti. Millete verildi. Peki milleti kim temsil ediyordu? Cumhur ve Millet İttifakı. Şimdi biraz geri çekilip bakalım. AK Parti kendi içinde sıkıntı yaşadı mı? Elbette yaşadı. Tasfiyelerle yollar ayrıldı mı? Pek tabii. Peki diğer kanadın önemli oyuncusu olan C H P'de buna benzer bir rüzgar esti mi? Kesinlikle. Lider gitti, daha ne olsun? Doğal olarak kadrolarda tasfiye ediliyordu. Günün kendi akışında anlaşılamıyordu bunlar. Derken Meral Hanım siyasette önemli güç olarak geri geldi. M H P ile devam edecekti. Mahkemeye kadar giden kongre sonrasında kendi yolunu, kendi çıkışını inşa etmeye karar verdi. Başka da seçenek yoktu. O da neoliberal çerçevede C H P'nin bulunduğu kulvara yerleşti. Zaten Muhsin Yazıcıoğlu yaşasa o da muhtemelen Millet İttifakı'nda olacaktı. Belki safların netleşmesi ya da ayrılması o suikastten sonra başlıyordu. Kim bilebilir? Devam edelim. Meral Hanım kendi yoluna çıkmıştı. Ancak istikameti gerilimlerle doluydu. Yola devam etmek kolay değildi. İçinde kontrol edilemeyen güçler vardı. Çok geçmeden itiş kakış başladı. Dün Devlet Bey ile cepheden kavgaya giren Ümit Özdağ Bey partiden ayrılmak zorunda kalıyor. Ayrılırken bir dolu suçlama yöneltiyordu. Böyle başka isimler de vardı. Bir güç hem partileri ayrı kulvarlara sokuyor hem de kendi işlerinde dizayn ediyordu. AK Parti ve C H P bu değişimi önceden tamamlamış, meydana gelen sancıları millet görmüştü. Son on yıl bunlarla doluydu. İYİ Parti ile M H P ise buna nokta koymamıştı. Koyamamıştı. İşte bu nedenle Ankara'nın göbeğinde suikast işleniyordu. Devlet Bey sonrası Cumhur İttifakı'nı kim kontrol edecek kavgasıydı yaşananlar. Meral Hanım karşıda olduğu için Millet İttifakı içindeki milliyetçi çizgiyi, o ana damarı o izleyip büyütecekti.
Ancak M H P'de Devlet Bey sonrası durum karışıktı. Parti içinde birkaç güç odağı vardı. İşte parti içindeki bu odaklar bu seçimden sonra Cumhur İttifakı'nı da partileri de kontrol etmek istemekte. Mücadelenin ritmi bu. Son tahlilde yaşananlar güç savaşı. Bilerek isimlere girmiyorum. Tansiyon zaten yeterince yüksek. Ancak olan bitenin de anlaşılması gerekmekte. Rahmetli Sinan Ateş hangi ekibe yakındı? Ne için hedef oldu? Cinayetten beklenen sonuç neydi? Gibi hayati sorular cevapları hak ediyor. Daha önceleri ordu içinde gördüğümüz kamplaşmaların bir benzeri. Şimdi bu gücü ele geçirmek için mücadele ediyordu. Siyasi junta, destek, abartmış olamayız. M H P önemliydi. Kendi halinde bırakılamazdı. Devlet Bey'in de ne yapacağı seçimde görülecek. Hangi ekibi yaşatacağı listeleri hazırlarken ortaya çıkacaktı. Haliyle tasfiye olan ekip de bu suikast, Sinan Ateş'in canına kıyan bu kurşunlar. M H P ve Cumhur İttifakı'nın geleceğine, Erdoğan ve Bahçeli sonrasına yönelikti. Türkiye'de devlet yeniden inşa edilirken sevk ve irade askerden sivile, yani millete geçiyordu. Dileyelim ki gerginlik burada bitsin. Devamı gelmesin. Kimsenin canı yanmasın. Ancak akıl burada bitmeyecek diyor. Sık sık söylediğim gibi Batı medyasının bugünlerde diline dolanması ve Türkiye'deki seçimlerin küresel etkileri olacak demesi boşuna değil. Bahçeli'nin partisinin grup toplantısında Zafer Partisi denilen casus şebekesine dönmüş marjinal partinin ümitsiz vakası. Hepimizin katilinin kim olduğunu biliyoruz. Bu istihbarat fosiline bildiklerini sormak, Türk savcılarının görevi ifadelerini kullandı. Çok sertti. Özdağ da Türkeş'in hapishaneden yazmış olduğu el yazısıyla mektupta kimin ismini ajan olarak verdiğini de bütün ülkücüler gayet iyi biliyor. Cevabını vererek tansiyonu fırlatıyordu. Bu isimler muhtemelen dışarısının içlerinde medyaya getirdiği etkiyi bilmiyordu. Ancak yabancılar bu olup bitene asla ve kat'a kayıtsız kalamaz, uzaktan izleyemezlerdi. Zaten meydana gelen iki kul var. Yani Cumhur ve Millet İttifakı. Hem güvenlikçi hem de neoliberal akımları taşımaktaydı.
Bu kavga zaten dünyanın çatısındaydı. Her yerde olan ve çıplak gözle görülebilen bir mücadeleydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bunu şimdilerde Elon Musk'la sahibi olduğu Twitter'a reklam vermeyen şirketler üzerinden yaşıyorduk. Karşıya da her zaman olduğu gibi George Soros konulmaktaydı. Konu çok uzun ve derin. C H P'deki İmamoğlu vakasında da böyle bir bakın. Değişimi tamamladığını düşünen bir Kemal Bey sürpriz bir ses istemiyordu. Kapıyı hemen kapatıyordu. AK Parti zaten en rahat olan. İYİ Parti de kendi rengini buluyor. Geriye sadece M H P kalıyordu. Aslında M H P içinde uzun zamandır var olan kavga şimdi vites yükseltiyordu. Yeni sistem milliyetçi akım üzerine kuruluyordu çünkü. Sigorta milliyetçilikti. Muhtemelen seçimlerden sonra da başkanlık devam edecek. Milliyetçiliğin özünde bulunduran iki ekolden biri kazanacak. Üçüncü bir şık yoktu zaten. Durum bu. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.